Arka Sokaklar dizisine yeni bir isim katıldı. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımı olan Arka Sokaklar, tam yirminci sezonuna hazırlanıyor. Evet, yanlış duymadınız, yirmi sezon. Ve bu uzun yolculukta ekibe katılan son isim Sarp Levendoğlu oldu. Levendoğlu, Rıza Baba'nın ekibine Bozo lakaplı polis Barış Bozoğlu olarak dahil olacak. Karakter, emniyet istihbaratta görev yapan, sınır hattında operasyonlardan operasyona koşan, yalnız ve aykırı bir isim olarak tanıtılıyor. Yani dizinin klasik sert ama kalbi temiz polis kalıbına uygun bir karakter daha geliyor. Geçmişi nedeniyle hiçbir kadınla ciddi bir bağ kurmamış olması, onun dramatik tarafını gösterecekmiş. Bir başka deyişle, aksiyon sahnelerinin yanında biraz da yalnız kurt havası izleyeceğiz. Tabii burası Arka Sokaklar. Bu diziyi bilen bilir, on dokuz sezon boyunca ekibe katılan polislerin çoğu ya vuruldu, ya görevden ayrıldı, ya da gizemli şekilde kayboldu. Muhtemelen Bozo karakteri de benzer bir yol izleyecek. Fakat Levendoğlu'nun karizmatik duruşu ve daha önceki aksiyon tecrübeleri sayesinde karakterin öne çıkma ihtimali yüksek görünüyor. Biraz da işin perde arkasına bakalım. Arka Sokaklar, geçen yıl kaybettiğimiz Türker İnanoğlu'nun imzasını taşıyor. Şimdi de medya yapımcılığında yoluna devam ediyor ve Bay Sinema'nın anısını yaşatmayı sürdürüyor. Senaryoyu Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul yazıyor. Kadroda Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Oya Okar gibi artık dizinin sembol haline gelmiş oyuncuları var. Yeni sezonda yönetmen koltuğunu Baran Özçaylan ve Eray Koçak paylaşacak. Ve evet, yirminci sezonda da Arka Sokaklar yine Kanal D ekranlarında olacak. Açık konuşmak gerekirse, dizi uzun zamandır aynı formülü tekrarladığı için eleştiriliyor, bol silah sesi, bol kovalamaca, sonunda Rıza Baba'nın öğütleri. Ama yine de her cuma akşamı milyonları ekran başına kilitlemeyi başarıyor. Bu da Arka Sokaklar'ın Türk televizyon tarihindeki yerini tartışılmaz kılıyor. Sonuç olarak, Sarp Levendoğlu'nun katılımı, diziyi biraz olsun tazeleme hamlesi gibi görünüyor. yirminci sezonda Arka Sokaklar aynı bildiğimiz çizgide devam edecek ama yeni karakterler sayesinde ekibin havası değişebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Arka Sokaklar hala izlenir mi, yoksa artık final zamanı mı geldi? Yorumlarınızı bekliyorum.